Sevgili arkadaşlar, bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece 800 metre mesafedeyiz. Yani Medusa Club'a 800 metre, Tuntaş'a 800 metre mesafedeyiz. Gördüğünüz üzere yeni yapımı bitmiş bir villa tanıtacağım. Villamız 4+1 açık mutfak, yüzme havuzlu ve özel otoparklıdır. Sevgili arkadaşlar, şu anda tek bir villa gözüküyor. Ancak arkasına bir tane villa yapışacak. Yani yan tarafı sırtına bir tane ayrı bir arsa var. Sırtına yapışacağız. Villamızın görsel resmi bu. İçeriye doğru gidelim. Bahçeyi, havuzu tanıtacağım size. Bahçe duvarı çok güzel. Giriş kapısı çok havalı. Burada hem yaya kapısı hem de sürgülü araç park yeri var. Burada aracımızı park ediyoruz. Burada da salonun ön tarafta varanda alanı sevgili arkadaşlar. Varanda alanımız bu. Önünde de ufacık bir bahçe mevcut. Tabi yeni bitti. Şimdi ben burayı tanıtırken burada bir hol oluşacak yani çelik kapıya doğru giderken. Ferforjeleri falan güzel, bahçe lambalarının üstü. Çelik kapımızın girişi burada. Çim düzenlemesi daha yapılmadı. Onlar da en kısa sürede yapılacak. Kamran kardeşim çalışıyor. Yapmaya çalışıyor. Evet. Ön tarafı gördünüz. Arka tarafı, villamızın arka tarafında ufak da olsa bir havuzumuz mevcut. Güneşleme alanımız mevcut. 2,5 kat villamız. Kamera sistemiyle korunan bir villamız. Gerçekten güzel ve şık. Biraz sonra içeri gireceğiz. Size içeriği de tanıtacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi salona doğru giriş yaptık. Çelik kapımızı açtık. Çelik kapıyı açar açmaz mini bir hol, hemen karşımızda bir banyomuz oluşuyor. Banyomuz gerçekten çok güzel. İç kapılar, Hilton dolabı, aynamız, duş yerimiz burada, klozetimiz burada. Gerçekten güzel. Lambayı yaktığımız zaman banyoda bile spot lambalarımız mevcut. Gerçekten harika bir villa. Şimdi salon kısmına geliyoruz. Salon kısmımız yaklaşık 50 metrekare sevgili arkadaşlar. 50 metrekare derken net kullanım alanından bahsediyorum. Çünkü banyo alanı, merdiven alanı, mutfak alanı hepsi 50 metrekareden oluşuyor. İşte gördüğünüz üzere varandaya çıkacak bir sürme kapımız var. Alüminyum panjurlarımız mevcut. Hemen sürme kapının yanına da ışık açısından sabit bir cam koymuş. Gerçekten güzel yapmış. Tavan da biraz daha otantik, biraz daha değişik olmuş. Işık sistemleri gerçekten güzel. Mutfak kısmımıza baktığımızda şurada bir mini bar şeklinde bir yer koymuş. Granit, bankosunu granit koymuş. Gerçekten güzel. Yani Sinan Bey şimdi size anlatıyor. İç tarafında da Son derece güzel raflar, çekmeceler, frenli sistemden yapılmış. Güzel bir yer. Şu gördüğünüz alan fırınımız geliyor. Üstüne ankastre ocağımız ve davlumbaz yerimiz mevcut. Burada da bildiğiniz üzere bulaşık makinesi yeri, evyemiz mevcut. Güzel bir mutfak dizaynı yapmış sevgili arkadaşımız. Evet, şöyle görebilirsiniz. Hepsi amasörlü, güzel bir yer. Burada da buzdolabı yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi mutfaktan da havuz başına çıkacak şeyimiz var. Ben şimdi panjuru açacağım. Panjuru açtığınızda mutfak kısmından geniş bir verandamız var ve veranda alanına çıktığınızda havuz başına gidip güneşlenebilirsiniz. Güzel bir yer. Yerlerde yer döşemesini soracaksanız bana, yer döşemesi şu anda gördüğünüz gibi seramik gibi görüyorsunuz ama seramik değil, laminat parke. Gerçekten kaliteli bir parkeden oluşmuş. Evet, Sinan Bey hemen burada arka verandayı da bir göster. Havuz alanını da burada mümkün olduğu kadar göster. Evet. Güzel bir alan. Merdiven altını başka bir şekilde değerlendirmiş arkadaşımız. Mesela bu mutfak kısmının içerisinde burada koytu bir alan var ya, orayı değerlendirmiş. Burayı dolapla kapatacak çamaşır makinesi yeri burada. Gördüğünüz üzere pis su gideri ve musluğu mevcuttur. Özellikle merdiven kısmına geldiğimizde gerçekten şık, kaliteli bir granitten kullanmış. Alın kısmıyla basamakları son derece şık, güzel bir tasarı yapmış. Şimdi yukarıya doğru gidiyoruz. Tabi bunlar aşağıya da inecek. Biz hızlı, acele bir şekilde tanıtıma geldik. Bunlar aşağıya kadar gelecek. Gergi tavanlarımız eksik. Takdir ederseniz çalışıyoruz. Sizlere her gün yeni portföylerle geliyoruz. Şimdi biraz Sinancığım orayı bir yakıver. Bura biraz karanlık. Hemen ilk odamıza giriyoruz. Değerli arkadaşlar, 22 metrekare bir odamız mevcut. Tavan ışıklandırmasını görüyorsunuz. Ben burada bir şey daha göstereceğim size. Yatak başlarında şöyle lambalarımız var. Şu anda belki yanmıyor ama ampullerden problem var sanırsam. Evet, bir tanesini, ikisini de yaktık. Bunlar gece lambası tarzında. Merkezi sistem, telefon, televizyon, anten sistemlerimiz mevcut. Burayı açmak isterim size. Bir de şurayı. Sürme kapıları açtığımızda hemen burada yola cepheyiz. Yola cepheyiz. Gerçekten güzel. Cadde, yani ana caddeye cepheyiz. Şurada da bir balkon çıkışımız var. Tabi açabilirsek. Yani tek tek malzemeyi tanıtmak istiyorum size. Yani sistemi görmeniz açısından güzel oluyor.
Değerli arkadaşlar, burada da güzel geniş bir balkonumuz mevcut. Yani balkonda oturup caddeyi seyrediyorsunuz. Karşıda gördüğünüz tamamen açık yeşil alan tarzında bir yerimiz mevcut. Şehir manzarası gerçekten güzel. Şimdi ikinci odamıza gidiyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle lambalarımızı yakalım. Evet. Bu odamızda yaklaşık 15 metrekare. Onun da panjur sistemlerini açayım. Eksikler var. Elektrik aksamında eksikler var. Onları da açtığımız zaman balkona çıkışımız bu odada da mevcut. Burada da Fransız balkonumuz var. Diğer odada gösterdiğim gibi vavyen şeklinde bizim lambalarımız yatak başlarında mevcut. Spot lambalarımız güzel. İkinci odamızı tanıttıktan sonra üçüncü odaya geçeceğim. Burada elektrik aksamında sanırsam evet yeterli değil. Hemen Sinancığım şuradan, evet elektriği vermemişler. Şuraya bir açmak istiyorum. Tabi açabilirsek Fransız balkonda. Bu odamızda yaklaşık 13 metrekare. Dediğim gibi anahtar prizlerde eksik var. Elektrikçi tamamen bitirmedi. Bu odadan da direkt havuza bakabiliyorsunuz. Bu odamızda 13 metrekare. Geniş, güzel, ferah. Tabi avize ve spotlar şu anda faal değil. Villamızda kalorifer sistemleri komple yapılmış, çıkışları dışarı verilmiş güzel bir yer. Şimdi banyoyu tanıtmak istiyorum. 3 odamızı tanıttıktan sonra, salon mutfağı tanıttıktan sonra banyoya geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi banyonun fayansları Vitra'nın seramiğinden döşenmiş. Hilton dolabı çok kaliteli, çok güzel. O da Vitra. Klozet. Duş yerine daha temper camla kapatılacak. Duşakabinimiz gelmedi. Gördüğünüz üzere duş telefonu, duş fiskiyesi hepsi kaliteli malzeme. Güzel. Tavan spotları çok güzel. Işıklandırma sistemi çok güzel. Ayna hele hele yani pahalı malzeme, masraftan kaçmamış. Demin odada elektrik yakmadığım gibi burada da prizlerin kapakları daha takılmamış. Acele ediyoruz. Didim'i sizin ayaklarınıza getiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, şimdi çatı katına çıkıyoruz. Zemini tanıttık. Birinci katı tanıttık. Şurada gördüğünüz üzere led lambalarımız var. Buraya gergi tavan gelecek. Daha tavanı yerleştiremedik. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Son derece şık ve güzel granit malzeme kullanmış basamaklarda. İçi açacağım.
Değerli arkadaşlar, şimdi hemen çatı katına gelir gelmez burada gene son derece geniş, ferah, yaklaşık 8 metrekare bir banyomuz mevcut. Dediğim gibi banyomuza daha duşakabinimiz gelmedi ama özellikle vitrifiye malzeme hemen hemen hepsi takılmış. Gördüğünüz üzere klozetimiz burada. Hemen duş yerinin yanında çok güzel, çok amaçlı bir dolabımız. Kirli elbiseler, temiz elbiseler, havlular falan koyabilirsiniz. Buna Hilton dolap demeyeceğim. Gerçekten kaliteli bir dolap koymuş banyoya. Ayna sistemi, dizaynı çok güzel. İç kapıların kalitesi çok güzel. İç kapıların kapı kolları ve kapı kilitlerinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Çok kaliteli malzeme kullanmış. Yani bu alüminyum nikelaj tarzı değil. Bunlar hiçbir zaman oksitleme, paslama yapmayan malzemelerden. Banyoyu tanıttıktan sonra çatı katındaki odamıza geliyoruz. Yatak başlarınızı gördünüz işte. Son derece şık ve güzel alçı dekorasyonla yapılmış. Yatak başları bu şekilde gelecek. Hemen ön tarafına yine büyük Fransız balkon sürme kapıdan şey yapmış. Önü tamamen açık. Yani ben doğayla iç içe kalmak istiyorum. Sinan Bey, kadrajı alabiliyorsan karşı tarafta gördüğünüz Maril Otel. Yani 800 metre mesafe var. Yüksek katlı binayı görür müsünüz bilmiyorum. Evet, Maril Otel. Bizim şu anda bulunduğumuz konumda Maril Otel'in plajına 800 metre mesafedeyiz değerli dostlar. Kaliteli ve güzel bir villa. Şimdi terassız villa olur mu? Tabii olmaz. Terasa çıkacağız. Tabii terasımıza şey de gelecek. Pergüle. Değerli arkadaşlar, terasımız yaklaşık 18 metrekare. Tabii şöyle Sinan Bey boydan boya alsın. Dediğim gibi boyalarımızda eksikler var. Ufak tefek elektrik aksamlarında eksikler var. Biz de hızlı bir şekilde sizlere böyle yerleri tanıtmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, burada da bir mutfak tezgahımız mevcut. Hani müşteri isterse alt kata inmeden üst katta biliyorsunuz zaten yeteri kadar büyük odası var, terası var, banyosu var. İsterse burada da kendine bir mutfak alanı yapabilir. Çok kullanışlı, çok güzel. Dediğim gibi Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde denize 800 metre mesafedeyiz. 4+1 mustakil villa tanıtıyorum sizlere. Mustakil havuzlu, mustakil otoparklı, gerçekten son derece güzel. Hem doğa manzarası var, hem şehir manzarası var. Şimdi bu güzel villamızın fiyatını merak ediyorsunuz. Bu güzel villamızın fiyatı 1 milyon 600 bin TL sevgili arkadaşlar. 1 milyon 600 bin TL. Son derece modern yapılmış bir villa. Pazarlığa açığız. Umarım beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.